Tahta sayfasına desen eklemek için sol alt kısımdaki araçlar menüsünden desen seçilir. Açılan pencerede uygun bir desen seçilerek sayfa deseni değiştirilebilir. Burada seçilecek olan desen son sayfaya uygulanmışsa aynı desen eklenecek yeni sayfalara da uygulanmaktadır. Belirli bir tahta sayfasının desenini değiştirmek için sağ kısımdaki tahta sayfalarını görüntüleyebileceğimiz alandan sayfa seçilir ve daha sonra sol alt kısımdaki araçlar menüsünden desen seçilir.